Diyarbakır'a on iki ilden gelen alimler İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki göstererek Filistin için destek gösterisi düzenledi. Şanlıurfa, Konya, Batman, Bitlis ve Mardin'de aralarında bulunduğu on iki ilden gelen alimler İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etmek ve Filistin'e destek için Merkez Sur ilçesindeki Tarihi Ulu Cami önünde bir araya geldi. Alimler adına açıklama yapan Medrese Alimleri Vakfı Başkanı Tayyip Elçi, Siyonizmin tüm insanlığı köleleştirip Yahudilere hizmetkar kılma hedefinde olduğunu savunarak şöyle konuştu.
Siyonizm sadece Müslümanların değil, aslında tüm insanlığın en azılı düşmanıdır. Siyonist terör, terör devleti İsrail ile mücadele etmek ve Filistinli mazlumların yanında yer almak da sadece Filistin'in değil, sadece Arapların değil, tüm Müslümanlar olarak hepimizin davasıdır. Hatta bunun da ötesinde izan ve vicdan sahibi bütün bir insan, insanlık aleminin ortak davasıdır.
Arapça ve Kürtçe açıklamalarının da yapıldığı gösteride daha sonra dua edildi, Kürtçe kaside okundu.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!